Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun. Hayırlı olsun. Biliyorsunuz bu hepimizin üzerine düşen sorumluluk. Bu salgınla hep beraber, sizlerle beraber mücadele edeceğiz bu saatten sonra. Zaten arkadaşlarımız sağ olsun herkes üzerine düşeni fazlasıyla yapıyor. Siz de iş yerlerinde bu pandemi izleme görevlileri mi diyelim buna artık, gözetmenleri mi diyelim, gözlemcileri demek daha sanki uygun. Burada önemli olan bizim hem bakanlığımız hem de devletimizin diğer kurumları tarafından verilen genelgeler, emirler orada yerine getirilirken sizler bize yardımcı olacaksınız. Bizim denetim ekiplerimizle beraber ortaklaşa çalışacaksınız. Yani bu bir çeşit aslında biz sizi tabii aldık, eğittik kısa sürede. Sertifikalandırdık ama bunun yanında asıl biz sizi muhatap kabul edeceğiz. Geldiğimizde bu iş yerlerinde hem bizim denetim ekiplerine hem oradaki müşterilere hem de sizin kendi iş yerlerinizde siz bir çeşit orada garantörlük yapmış olacaksınız. Yani şey anlamında. Orada virüsün bulaşmaması, insanların çok böyle iç içe oturmaması, insanların başkasının sağlığıyla zarar vermemesi için. Ben bu anlamda hepinize teşekkür ediyorum. Hepimiz memleket için çalışıyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Sağ olasınız.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ olasınız. Kolay gelsin arkadaşlar. Sağ olun.
Teşekkürler çok.
Beyefendi bu senin. Bunları da verelim sana. Ablamız nerede?
Merhaba.
Tebrik ediyorum seni. Kolay gelsin.
Bunlar gençler işte.
Nasılsın, iyi misin?
Elhamdülillah. Siz de iyisiniz inşallah.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Sağ olasın. Kendine iyi bak.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Bu ara sıra eldivenlerini değiş, tamam mı?
5 dakikada bir.
Heh. Kolay gelsin.
Sağ olun Sayın Valim.
Hayırlı günler diliyorum. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Hayırlı günler. Evet teyzeciğim. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Selamünaleyküm.
Aydın abi.
Ha nerede? Nerede sana yardımcı olalım. Ödedin mi? Ödedin mi? Tamam. Tamam. Yapacağım bir şey var mı?
İlaç alacağım. Ağrı hapı alacağım.
Ne alacaksın?
Ağrı hapı.
Gel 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 sana.
Ağrı hapı.
Birisi yardımcı olsun ya. Gel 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 sen bir görevli, hayır bir görevli. Evet. Hayır.
Bey alsın. Hadi kendine iyi bak, tamam mı? Kendine dikkat et bugünler.
Sağ ol, Allah razı olsun. Allah emninizi.
Sağ olasın, sağ olasın.
Neredesin sen? Buradan mısın?
Evet, buradayız, burada.
Şimdi seni ilgilenecekler teyze.
Buradayız.
Senin yanında.
Sefa geldiniz.
Sağ olasınız.
55 senedir bu Düzce'deyim. Bunların hepsi dün geldiler bunlara. Hepsi ama.
Bir şey olmaz, ben de yeni geldim.
Ha?
Ben de yeni geldim.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Sayın Valimiz bak.
Tamam. Söyledim.
Hayırlı günler diliyoruz. Nasılsınız? Size maske verelim. Şu ablalara da maske verelim. Kolay gelsin. Hayırlı günler. Size maske verelim. Şurası size abla. Kolay gelsin. Bir tane daha alalım. Hayırlı işler diliyoruz. Pandemi iş yeri gözlemcileriyle alakalı bir önce biliyorsunuz arkadaşlar sertifikalarını aldılar. Onları kısa süreli bir eğitime tabi tuttuk. Oradaki amacımız şuydu. Şimdi biz bu iş yerlerini denetliyoruz. Ama denetlemediğimiz zaman da orada sanki bizim bir koordinasyon yetkilimiz gibi orada iletişime geçeceğimiz birisi olsun. Her an onlarla birlikte olalım. Her an o iş yerlerinde ne oluyor, ne bitiyor haberimiz olsun. Bu pandemiyle alakalı. Yani bu sürece zarar verecek adımların atılmasını onlar engelleyecekler. Bize haber verecekler. Bizim denetim ekiplerimiz zamanında olaya müdahale edecek. O tarzda bir şeydi. İnşallah faydalı olur. İlimizde başlatıldı. Faydasını göreceğimize inanıyorum.
Teşekkür ederiz.
Bizi birlikte al. Şöyle. Heh, şöyle birlikte al.
Bu hatıra fotoğrafı arkadaşlar. Şey değil.
Tamam. Fatih o zaman maske verelim. Tek boş gitmeyelim. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Tamam.
Ne kadar Şunu da vereyim beyefendi. Bu da sende kalsın. Şu ablalara da verelim, ablalara verelim. Bu senin. Bu da senin. Aferin size. Aferin. Sen de maske tak. Emziği çıkar, maskeyi tak. Hayırlı günler diliyoruz. Kolay gelsin.
Sayın Valim.